Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku, sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi One Site University adlı map'teyiz ve server'deyiz. Umarım güzel bir doğru yani. Hızlıca ilerleyelim. Ortaya doğru ilerleyelim gençler. Bu ilk video şerefine de güzel bir like patlaması gelmesini beklemiyorum. Fakat gelirse sevinirim yani. Hızlıca şuradan gidelim. Bu arada yanlış yere gidiyoruz. Çaktırmayın yani. Yanlış yere gittiğimizi çaktırmayın diyerek şuradaki chest'i alacağım ve sonra da kılıç çıktı, mükemmelliyet yani. Bu laf da gençler ağzıma takıldı, kusura bakmayın, mükemmelliyet. Çok güzel laf ama beğendim yani. Nereden ağzıma takıldı onun da hiç fikrim yok yani. Tamam, şuraya arkadaşı keselim. <coughs> Hop. Şu arkadaşı da kesersek çok mutlu olurum yani. Hop. Tamam, bu arkadaşı da kestik. Bir dakika. Yanlış şey attık. Ama kama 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 tamam. Şuradan şunu alalım. Hop, şunlara tık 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 tık. Gençler işte bu videonun şerefine de güzel bir like patlaması gelirse sevinirim ama like beklemiyorum yani. Şurada 5-6 aboneyiz yani. Ama gene de sizin like atabileceğinizi biliyorum yani. Bu şu arkadaşlar burada takılıyor yani. SA genç. Şunu da keselim yani. Kusura bakmasın kendisi de. El şeyle kestik yani. Şurada da bir tane adam var. Bu arada gençler ifşa spam şey yapıyor. Banlatıyor. Fakat ben burada chunkları yeniliyorum yani. Arada bir chunkları yenilemek FPS'i arttırıyor yani. O yüzden yapıyorum. Artı FPS yani. Plus FPS için yapıyorum. Bu arada İngilizce konuşmak istedim yani adamlar duysun diye. Hop şuradan şuradaki arkadaşı da kesmek istiyorum yani. O fark etmedim seni ben. Hiç fark etmedim. Orada adam yok. Şurada adam yok mesela yani. Şuraya dönünce adamla karşılaşmıyoruz. Ve şuradaki adamı da bilmiyoruz yani. Hop tamam, mükemmelliyet ailesi. Hop şunu şuraya alalım. Şurada yukarıda bir tane reisimiz var. O reis'e de kesmek için gidelim. Şunu yukarı at. Şunu al. Şunları şuraya. Ha, tamam. <coughs> Şurada da bir tane arkadaşımız var. O arkadaşı da güzelce kesmek istiyorum. Seti bayağı bir iyiymiş. Tamam, bu arkadaş hiç dokunamadı bize. Mükemmelliyet yani. Tamam. Mükemmel yani şu anda. Gerçekten durumumuz bayağı bir iyi. Bu videoyu da çıkmazsa bile atmayı düşünüyorum ya gençler. Çünkü hastayım ve bu hasta hasta halimde video çekiyorum.
Ve videoyu renderlıyorum. Upload ediyorum. O sırada şu anda başım ağrıyor yani. Gençler bu arada benim gözümde bir ağrı var. Çok sıkıntı yani o. Follow me dedi. O takip edelim. Dın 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 dın. Büyük ihtimal arkadaşı var yani takımlar ve o takımları da dağıtmayı ben çok istiyorum. Öldü. Dağıtmayı çok istiyorum dedi ve öldü. Umarım ölmeyiz yani. Hızlıca ortaya doğru gitmek istiyorum. Ortaya doğru yani. Geçen el burada video çekiyordum yani. Ve şurada öldüm. Tam burada öldüm yani. Arkadan adamlar böyle füze gibi böyle tut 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 taraya taraya geliyorlardı ve ben öldüm. Adamlar birbirini boostluyorlardı falan böyle. Çok garip bir histi yani. Boostlamayın <laughs> falan yazmak isterdim fakat yazamam yani. Bir de şurada öldüm. Bu üçüncü ya da dördüncü elim yani. Burada da clean up'lık yer var yani. Hop! Bir Katniss geliyor. Bir Katniss geldi. Evet, bir Katniss geldi yani. Çok mutluyum. Orada da bir tane arkadaşımız var. Fakat hemen biz şuradan bir kılıç yapalım. Tamam. Hemen oradaki arkadaşa da gitmek istiyorum yani. Şurayı da yakalım, şunları da. Hop, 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 yak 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 yak, tamam bir dakika. Tamam, burada da bir arkadaşımız var. Hop. O arkadaş iyi tutturdu okunu. Fakat bizi kesemez yani bu setiyle. Reis ya. Bizi kesebileceğini düşünüyor reis. Ve fena iyi ok tutturuyor yani. O da garip bir şey yani. Şuradan da biraz daha ok yapalım. Yapalım. Çok garip söyledim. Hop tamam bir dakika. Şuradan bir yemek yiyelim. Hızlıca da rotamıza diyorum. Diğer adamlara doğru ilerleyelim yani. Bu arada şunu al. Bizim iron şeyimiz yoktu. Onu da unutmuşum yani. Ve şurada ikili team var. Onları da dağıtmak istiyorum yani. Hop. Abi bir dakika. Abi ya ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah.
Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Tersimi döndürdüm. Önümü göremiyorum. Hey, uyandır hep şimdiden. Önümü göremedim orada gençler. O yüzden de bayağı döndüm yani böyle. Aman döne döne döne. Tamam. Telif yeriz ya. Ben çok iyi söylediğim için telif yiyebiliriz. O yüzden söylemeyeyim yani. Fena ego kastı şu anda Utku. Utku Hızcan ego kastı. Şuradaki arkadaşı da hemen kesmek istiyorum. Ve gençler kaybedersem de bu videoyu atacağım yani. O yüzden de kusura bakmayın. Ve gördüğünüz gibi de ok tutturamıyorum yani, çok reisim. Ok tutturamayan reis oyunu kaybetti. Hala tutmuyor. Evet, tuttu bir kere. Mükemmelliyet yani. Hop. Ve kesa. Ben onu elimle öldürecektim ya. Of. <laughs> GG diyelim. Güzel video oldu yani, eğlendim ben. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Halen daha video like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.